Komutanım, siz iyi misiniz? Komutanım bu kadar yüklenmeyin kendinize. Yani kafanızdan neler geçtiğini tahmin edebiliyorum. Ancak şundan emin olabilirsiniz ki sizin yerinizde hangimiz olsak aynı şeyi yapardık komutanım.
Haklısın Yörük. O Maksut şerefsizi de ortadan kaldırdım. İntikamımı aldım. Bundan zerre pişmanlık duymuyorum evlat. Ama Kağan'ın orada olmaması gerekiyordu. Orada olmamalıydı Kağan. Şimdi bir tarafta ölümle pençeleşen bir asker. Öbür tarafta onun acısına dayanamayan bir ana.
Bana bir şey olmasın.
Hiçbir şey olmayacak, tamam.
Olmasın.
Sakin.
Bana bir şey olmasın.
Bir şey olmayacak Server teyze, söz veriyorum bak.
Gel ölçelim, gel tansiyonumuza bakalım. Bana bir şey olmasın. Allah'ım bir şey olmasın.
İzin ver Gökçe'nin tansiyonuna baksın hadi.
Olmasın.
Tamam.
Bana bir şey olmasın. Kaan.
Gel. Şöyle açalım kolunu. Gel. Tamam.
Gideyim Gökçe. Gökçe.
Şöyle.
Eğer Kağan'a bir şey olursa ben bu yükü nasıl taşıyacağım Yörük?
Komutanım, Kağan içeride ve ameliyatı devam ediyor. Kağan güçlüdür komutanım. Direnecektir. Allah büyük be komutanım. Biz de onu burada sabırla bekleyeceğiz.
Merak etmeyin. Sakinleştirici de yaptık. Şimdi daha iyi.
Ya helak oldu kadıncağız.
Kolay mı komutanım? Dağ gibi evladı içeride. Allah'ım sen komutanımızı bağışla ya Rabbi.
İyi olacak iyi. Ben inanıyorum iyi olacak.
He vallahi. Yani çok direndi. Allah'ın izniyle kurtulacak.
Haydar Kağan'a bir şey olursa... Server teyze dayanamaz.
Olmasın o zaman Gökçen. Bozok yaşasın. Bir yiğit daha solup gitmesin. Eğer var ya ona bir şey olursa... Buna ne ben dayanabilirim, ne Kılıç Timi ne de albay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.